Ocak ayı maaşlarında ek zam bekleyen memur ve emekliye bir haber var sırada. Ek zam önümüzdeki maaşlara maalesef yansımayacak. Mecliste teklifin sadece bir maddesi kabul edildi. Ancak diğer maddelerin görüşülmesine de 18 Ocak tarihinde devam edilecek. Memur ve emekliye ek zammı da içeren kanun teklifinin meclisten geçmesine toplantı yeter sayısı engel oldu. AK Parti ve MHP'nin teklifin 11. maddesi üzerinde verdiği önerge okunduktan sonra muhalefet önergeye tepki gösterip yoklama istedi. Salonda iki kez yapılan yoklamada toplantı yeter sayısı bulunamadı. Düzenleme yasalaşamadığı için 15 Ocak'ta memur ve emekli maaş zammı farkları yatırılamayacak. Teklifin sadece bölgelere göre kademeli doğalgaz satış fiyatı uygulaması maddesi kabul edildi. Meclis memur ve emekliye ek zammı da içeren kanun teklifini görüşmek üzere 18 Ocak Salı günü saat 15'te yeniden toplanacak.